Tasavvufa karşıdırlar, tasavvufu inkar ederler. Tasavvufu pek çok meselede tasavvuf ehlini tekfir ederler. Detayları burada giremeyeceğimiz kadar uzundur. Bu ümmetin ortaya koyduğu her türlü medeniyet birikimine, her türlü kültürel hasılaya kökten karşıdırlar. Kabirleri yıkmaları, türbeleri dümdüz etmeleri bundandır. Tabii ki bütün bunları yaparken kendilerine bir takım ayetleri, bir takım hadisleri kalkan olarak kullanıyorlar. Öyle çok da bodoslama gitmiyorlar. Konuştuğunuzda size bir takım ayetleri, bir takım hadisleri gösteriyorlar delil olarak. Fakat baştan da söylediğim gibi metotsuz, sistemsiz hareket ettikleri için bu ayet ve hadisler gerçekte ne anlama geliyor? Ümmet tarih boyunca bunları nasıl anlamış, bunlarla nasıl amel etmiş? İşin bu yanı bu kardeşlerimizi hiçbir şekilde enterese etmiyor. Şu zihin durumu çok tehlikelidir arkadaşlar. Ne yapın edin bu zihin durumunu dünyanıza, bilincinize misafir etmeyin. Dün bir hoca dinledim, kafam karıştı. Dün bir kitap okudum, kafam karıştı. Bir televizyon programı izledim, kafam karıştı. Bir yazı okudum, kafam karıştı. Kafamız çok kolay karışıyor. Sanki bu dini biz yüzyıllardan beri yanlış öğrendik, yanlış anlattık, bize yanlış anlatıldı. Bu ecdat, bu ulema 1400 seneden beri bize boş şeyler anlattılar. Altı esası olmayan şeyler söylediler. Şimdi dolayısıyla her şeyden şüphe eder duruma geldik. Bu çok tehlikeli bir şey. İnsanın itikat değiştirmesine bile bu bilinç durumu, bu zihin durumu sebep olur. Bir insan kendi aidiyetlerinden, kendi mensubiyetlerinden bir kere şüphe etmeye başladı mı, bunun sonu din değiştirmeye kadar gider, Allah korusun. Dolayısıyla ne yapın edin, bir hoca dinledim, kafam karıştı durumuna düşmeyin. Bu çok tehlikeli bir durum. Bu din bize yeni gelmedi. Bu dinin kaynaklarını biz yeni keşfediyor değiliz. Bu ümmet 1400 seneden bu yana bu dini anladı, kitabını, sünnetini anladı, okudu, fehmetti, şerh etti, hayata aktardı, uyguladı. Bir medeniyet olarak bunu dünya aleme de gösterdi. Ama bugün geldiğimiz noktada biz bu yükü taşıyamıyoruz. Bütün mesele aslında bu. Bu sıklet bu teraziye ağır geliyor. Taşıyamıyoruz. Taşıyamayınca da reddetmeyi, inkar etmeyi tercih ediyoruz maalesef. Ne zaman ki bu topraklarda usulü din ve usulü fıkıh ilimleri hayattan çekildi, bu iki damar ne zaman ki kurudu, biz bu tehlikelerle, bu çatlamalarla, bu savrulmalarla o zaman yüz yüze geldik.
Osmanlı medrese sisteminin her basamağında, daha evvel de söylemiştim, bunu inceleyenler, Osmanlı medrese müfredatını inceleyenler görecekler. Her aşamasında hemen hemen bir usulü din dersi var. Her aşamasında. Fıkıh ve usulü fıkha dair dersler medrese müfredatının bel kemiğini oluşturuyor. Osmanlı'yı, Osmanlı ilim müesseselerini tenkit edenler bu iki noktaya saldıramıyorlar. Mesela diyorlar ki Osmanlı'da hadis ilmi zayıftır. Pek önem verilmemiş diyorlar. Fıkıh ilmi için bunu söyleyemiyorlar. Usul çalışmaları için söyleyemiyorlar ve akaid usulüddin çalışmaları için söyleyemiyorlar. Bu sebepsiz değil, bu anlamsız değil. Osmanlı biliyor ki bu ümmetin ayağını bastığı yegane sahih zemin, gerçekçi zemin, sahici zemin usulüddin ve usulü fıkhın oluşturduğu zemindir. Ne zaman ki bunlar hayatımızdan çıktı gitti, ne zaman ki bunu öğreten hocalarımız aramızdan çekildi gitti, o zaman bu yabancı ideolojiler dünyamıza sızmaya başladı, girmeye başladı. Dolayısıyla ne yapıp edip yeniden bu iki ilmi insanımızın hayatına sokacak müesseseleri kurmamız lazım. Bu çok önemli bir şey. Bu bugün IŞİD olarak karşımıza çıkar, yarın başka bir ad altında karşımıza çıkar, öbür gün başka bir ideolojinin tekrarı olarak karşımıza çıkar ve biz bunları konuşmaya devam ederiz. Bugün siz bana bu konuşmayı yapmamı niye istediniz benden? Bu aslında bir eksikliğin neticesidir. Sizdeki değil, bizdeki bir eksikliğin. Çünkü bizim usulüddin alimlerimiz her biri kendi yaşadığı dönem için bu türlü bid'at oluşumların fotoğrafını çizen, röntgenini çeken çalışmalar yapıyorlar. Biz bunlara fırak ya da milel nihal kitapları diyoruz. Her dönem için İmam Eş'ari'den itibaren, hatta daha da ileri götürün İmam Ebu Hanife merhumdan itibaren, Allah hepsinden razı olsun, bu çalışmaları yapmışlar. Ümmete her bir ideolojiyi, cereyanı, fikir akımını, delillerini, reislerini, hareket tarzlarını, iddialarını tek tek sıralayarak anlatmışlar, tanıtmışlar ve demişler bak ey ümmet, bu adam şu fikri savunuyor, delili şudur, dikkat et. Şu adam şu fikri savunuyor, şu fırkanın ideolojisi budur, bunlar sünnetten şu yolda, şu noktada ayrıldılar diye tek tek bunların çetelesini tutup ümmetin dikkatine sunuyor. Modern zamanlara geldiğimizde, yani Tanzimat'tan bu yana maalesef artık bu çalışmalar yapılmıyor. Dolayısıyla ortaya çıkmış yeni ideolojiler, yeni mezhepler, yeni fikir akımları hakkında ümmet sahih fikri, sağlam kanaati, gerçek bilgiyi nerede bulacağını bilmiyor. Yaşadığımız sıkıntı temelde budur. Bu alimleri yetiştiren müesseseler olmadan olmaz.
Bu alimleri müesseseler yetiştirir. Bu müesseselerin bir tecrübesi, müktesebatı, geçmişi, geleneği vardır. Bu kopunca, bu buharlaşıp ortadan kalkınca ümmet kimliği konusunda şüpheye düşüyor. Bu çok normal bir şey. Bugün Kur'an'dan başka kaynak tanımayız diyen insanların bu toplumda ayağına yer tutmasının sebebi de budur. Sünnet-i Seniyye adına bizi farklı farklı ideolojilere Vehhabi çizgisine çeken insanların bu topraklarda ayaklarına yer bulmasının sebebi de budur. Çünkü bu ümmet Eş'ari Maturidi itikadını öğrenebileceği merkezleri, hocaları, müesseseleri kaybetti. Bundan daha tehlikelisi bu kaybettiğimiz şeyin farkında değiliz. Daha tehlikelisi budur. Dolayısıyla üzerimize düşen, bugün için üzerimize düşen en büyük sorumluluk diye bu kardeşinize nedir diye sorarsanız ben size şunu söylerim. Bu ümmetin, bu milletin ne yapıp edip bu iki ilmi yeniden işler halde hayatımıza sokması gerekiyor. Bu iki ilmi öğreten müesseseleri kurması gerekiyor. Bu iki ilim olmadan, bu iki ilim hayatımıza sokulmadan bizim istikametimiz berraklaşmayacak, kafamız, kalbimiz bulanmaya devam edecek. Dolayısıyla her yeni çıkan oluşumda, her problemde birbirimize soracağız bu nedir diye. Ama ölçü olursa kafamızda, elimizde ölçü olursa o ölçüye vururuz. Her fikriyatı, her ideolojiyi o ölçüye vururuz. Uyuyorsa alırız, uymuyorsa paketler kenara koyarız. Ama ölçü kaybolunca ne olacak? Ölçü nedir? Ölçü itikattır, usulü fıkıhtır, usulü dindir, asleyndir yani iki temel. Ölçümüz budur. Şimdi biz tartışıyoruz. Falan adam bir rüya görmüş, rüyasında bilmem ne olmuş, Efendimiz ona şunu demiş, bu nedir? Falan adam bir kitap yazmış, demiş ki bu kitap bana ilham edilerek, ilham olunarak ben yazmadım, ilham olundu. Dolayısıyla bu benim eserim değil, bu ilhamın neticesi. Bu nedir? Falan adam havada uçuyor, bilmem denizin üstünde yürüyor, şöyle şöyle kerametler gösteriyor. Bu adamın söylediği şu söze inanalım mı? Bu nedir? Bütün bu sorular, benzeri pek çok soru aslında bizim usulü fıkıh ve usulü dinden uzaklaştığımızı gösteriyor. Bizim bilgi kaynaklarımız bellidir. Kur'an, sünnet, icma, kıyas ve fer'i deliller. Bunların arasında ilham yok, bunların arasında rüya yok, bunların arasında keşif, keramet yok. Bunların hak olduğunu inkar ediyor değiliz, yanlış anlamayın. İlham haktır, hak rüya, sadık rüya vardır, keramet vardır, keşif vardır. Amenna ve saddakna. Ama bunlar sadece şer'i ölçülere uymak şartıyla sahibini bağlar, beni bağlamaz.
17 Aralık 25 Aralık operasyonlarını hatırlayın. Birileri rüya görüyordu. Tweetleri şu kadar sayıda artırın diye haydi kitlesel bir emri fermana dönüşüyordu bu, değil mi? Birisi rüya görüyordu. Efendimiz bilmem hangi olimpiyatlara gelmiş diye. Bu bir ilham kaynağı oluyordu. Bir motivasyon meselesi oluyordu. İnsanlar oraya ibadet aşkıyla gitmeye başlıyor. Kimse deyip çıkıp demedi ki arkadaş durun ya, falan adam bir rüya gördüyse kendisini bağlar, beni bağlamaz. Falan adama ilham geldiyse kendisini bağlar, beni bağlamaz. Bu işin piri Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri diyor ki velinin kerameti haktır. Ama veli kerametini okumakta, değerlendirmekte, yorumlamakta yanılabilir. Keşfin kendisi haktır, doğrudur. Ama o keşfi gören kişinin keşfini yorumlamada hata yapması mümkündür. Bu tıpkı bir imamın içtihadına benzer diyor. Müçtehit imam içtihat eder, hata da eder, isabet de eder. Ehli keşif de böyledir. Keşif haktır ama ehli keşif o keşfi doğru mu okudu, yanlış mı okudu? Bunun garantisi yoktur diyor. Şimdi Anadolu'da ne arızalar geliyor kulağımıza, duysanız şaşarsınız. Filan yerde bir tarikat erbabı varmış, etrafında bilmem ne kadar adam varmış. Bu adam işte kendi tabilerine, cemaatine öyle şeyler telkin ediyormuş ki insan duyunca midesi kalkıyor. Benim insanım bu tarz şeylere, bu tarz arızalara nasıl böyle elsiz ayaksız teslim oldu diye düşünüyorsunuz. Ölçü kaybolmuş. Ölçü kaybolunca orada arızanın ortaya çıkmaması mümkün değil. Her türlü arıza çıkar ortaya. Her türlüsünü arayın bulursunuz. Bugün bu toplumda yaşadığımız problemlerin temeli de budur. Birisi Kur'an'ı bayraklaştırıyor, birisi hadisi bayraklaştırıyor, birisi aklı bayraklaştırıyor, birisi keşfi kerameti bayraklaştırıyor. Ortada ehli sünnet vel cemaat itikadı, usulü din, usulü fıkıh yok. Onun dışında ne arasanız var. Onun için de başımız beladan kurtulmuyor. İstikametimizi bir türlü doğrultamıyoruz. Cenab-ı Hak bize rüştümüzü ilham etsin.